Beykoz civarında bir cinayet işlendi, duymuşsundur. Hamdi Atılbay. Dosya sende.
Adam bir kahramana dönüşmek üzere.
O bir katil.
Ama insanlar sevdi. Bence tekrar yapacak.
Babama söyle anne. Yakında hem kızına hem de oğluna kavuşuyor.
Leyla. Abim hapse girdiği gün evladın değil miydim? Beni bu evden kovduğunda.
Ormana bıraktığım tek şey Hamdi'nin cesedi değildi.
Senin bu adamla ne işin olur?
Bambaşka Biri ilk bölümüyle yarın akşam Fox'ta.